Şerefsize bak.
Eyes on me.
Neyse, oraya vuracak oraya, yapacak bir şey yok. Vurma lan, yeter ama. Oğlum, ben seni yeneceğim. Sen bana güldün ya, uyuz oldum sana. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir slasher atalım. Şöyle bir iskeletler topla çekelim bu iksir golemini. Kara Prens, sen şu buz golemine doğru gel. Aynen, o Tomruk seni çok kurtaracak. Sen rahat ol. Tomruk seni kurtaracak. Ben sana oraya vurdurttum muyum lan köpe. Bunu var ya, binici adamsın ya. Of, orayı deldim ha bu arada. Tam taraftan bir slasher. Şu tarafa doğru geldi. İksir golemi buraya göre, hayır.
Nice to meet you.
Ya slasher çekme babasını. Neyse, orayı savunacağız şöyle bir binici. Hayır, buz golemi bak, slasher çektim. Vur, adamın gibisin ya, seni de hallettik. Neyse, bu maçın da sen bana şey atmıştın değil mi? Al, balıkçının balığı sana girsin köpek. Ne oldu lan? Artistik yapıyordun ha? Oğlum abine bundan sonra artistik yapmayacaksın. Köyüne hadi.